Ah be Kağan, ah be oğlum, neredesin sen?
Anne bana neler olduğunu söyle.
Ay sen misin Yıldız? Ne olacak işte, abin evde olmayınca özlüyorum onu.
Anne hemen bana neler olduğunu söyle.
Ne öğrenmek istiyorsun Yıldız? Ne söyleyeyim ben sana Allah aşkına?
Anne evimiz tarandı. Kendi kapımızın önünde ölebilirdik. Dışarıda sürekli polisler nöbette. Ya bir telefon geldi yere düşüp bayıldın artık söyle bana anlat.
Ay taktın sen de şu telefona.
Anne nereye?
Ay nereye olacak? Hatice'yi çağırayım bari bir çay içelim kızla.
Anne hayır konuşacağız.
Ay soru sorma bana Yıldız. Ne konuşacağız?
Anne kaçma benden konuşacağız.
Ay sıkıştırıp durma beni kızım. Ay, soru sorup durma bana.
Anne ya her şeyi sen kendi başına taşıyamazsın. Her derdi sen sırtlanamazsın. Bizimle de paylaş. Ben senin kızınım, benimle de paylaş.
Ne paylaşacağım Yıldız?
Anne.
Selver abla, Yıldız. Ya siz iyi misiniz? Ben gürültüleri duyunca bir bakayım dedim ama... Ha siz özel konuşuyorsunuz ya. Kusura bakmayın ben şey sandım.
Ay yok Hatice yok. Gel Allah aşkına gel. Senden gizli saklımız mı var? Gel. Evet telefon eden, bizim evi kurşunlayan, Serdar'ı perişan eden, abinin peşinde olan, o rahmetli babanı şehit eden Tepegöz.
Babamı mı? O mu?
Bugüne kadar abini korumak için hiçbir şey söylemedim. O domuzun bir kötülüğü dokunur diye. Korktum, korktum Hatice. Bak bundan sonra abine bir şey söylemeyeceğiz Yıldız. Hiçbir şey belli etmeyeceğiz. Duydunuz mu beni? Yarından tezi yok, evdeki bütün izleri yok edeceğiz. Her şeyi derleyip toplayacağız, tertemiz yapacağız. Hiçbir şey belli etmeyeceğiz, anladınız mı? Ben sana bütün hikayeyi anlatacağım kızım. Ama şimdi abini düşünmenin zamanı. Abini düşüneceğiz. O da baban gibi olmayacak. Baban gibi olmayacak Yıldız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.